İlhami. Yok. Ben o günü nalladım, şu ayağına bırakmıyor. Yani bunların tekme atma imkanı yok. Bunlara sen bakacaksın ki bunlar da dönüp sana baksın. Atalarımız ne demiş? Atına bak, ardına bakma. Onlar bir şey biliyor ki bu sözü kullanmışlar. Boşuna atasözü olmamış. Bizim sosyal faaliyetimiz, kendi atlarımız, cirit organizasyonu yapmak. Bu yaklaşık iki üç aydır Türkiye'nin başında olan, tam tüm dünyanın başında olan şu suyu takar mısın? Tüm dünyanın başında olan şu felaketten dolayı yaklaşık üç aydır ara vermişik. Suyu takar mısın?
Taktım.
Ondan dolayı ilk ciritimiz. İnşallah da Türkiye'nin başında bu illet kalkar. Biz Müslümanlardan uzak olur. Allah hepimizin ve yar yardımcısı olsun.
Ne yapıyorsun şu anda?
Şu anda abi atım yorgun. Ayaklarını masaj yapıyorum. Çok soğuk suyla olmamaksızın ılık suyla. Çok soğuk su olduğu zaman atın damarları şu an e, kana dolaşımı hızlı olduğu için genişliyor. Bunu pıhtılaştırabilir. Bu ata zarar. Ama böyle ılık su olduğu zaman ata masaj yapmış oluyorsun. Bir nevi rahatlıyor kendisi. O rahatladıkça tabii biz de rahatlıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle buradan e, bazı arkadaşlarıma sesleniyorum. Atının karnının altına şu bölüm, şu bölüme at e, yorgunken yorgunken kesinlikle su tutmasınlar. Hayvana zarar vermesinler. Hayvanı hayvan olarak görmesinler bir kere. O da insan gibi. Bir parçamız olarak bilsinler. Tamamdır kardeşim. Çok teşekkür ederim.